İngilizce dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. Yeni bir derste daha karşınızdayım. Bizler bu derste gelecek zamanda, yani Future Tense'te be going to yapısının üzerinde duracağız. Cümlelerimizde çekimlemeler nasıl olur? İlk etapta bunu göreceksiniz. Yani be going to'da çeşitli özneleri veya zamirleri nasıl kullanabiliriz? Dersin birinci bölümü bunu oluşturacak. Daha sonra ise be going to yapısında olumlu, olumsuz ve soru cümlelerin nasıl kurulacağını göreceğiz. Son olarak da biz be going to'yu ne amaçla, cümleye nasıl bir anlam katmak için kullanırız? Bunun üzerinde duracağız ve bu şekilde dersimizi tamamlamaya çalışacağız. Yaklaşık olarak yarım saat sürecek bir ders bu. Dersimizi dikkatle izlemenizde fayda var. Gerek gördüğünüz yerlerde dersi durdurarak çeşitli notlar da alabilirsiniz. Dersimizin tekrarının daha kalıcı bir e, netice vereceğini düşünüyorum. Daha fazla vakit kaybetmeden dersimize başlıyoruz.
İngilizce'de geleceğe dair işleri üç farklı yapıda ifade edebilmekteyiz. Bunlardan birincisi Present Continuous Tense yapısıdır. Yani şimdiki zaman yapısı. Cümlelerimizi yapı olarak şimdiki zaman yapısında kuruyoruz. Fakat anlam olarak geleceğe dair durumları ifade ediyoruz veya kastediyoruz. Türkçe'de bunu yapıyor muyuz? Evet, yapıyoruz. Birkaç örnek verelim isterseniz. İşten sonra alışverişe gidiyoruz. Bu gece size gelmiyorum. Yarın yurt dışına çıkıyoruz. Bu cümleler yapı olarak şimdiki zaman yapısında fakat anlamca gelecek zaman yapısındadır. Aynen bunlar gibi İngilizce'de de bu tarz cümleler kurabilmekteyiz. Bunun dışında gelecek zamanı kastederken, gelecek zaman cümleleri kurmaya çalışırken be going to yapısını da kullanabilmekteyiz. Zaten dersimizin e, konusu be going to yapısıdır. Biz bu dersimizde bu yapının üzerine yoğunlaşacağız. Bunun dışında bir de will veya shall sözcüklerinden, yardımcı fiillerinden oluşan bir yapımız var. Bu dersimizde dediğim gibi biz be going to üzerine yoğunlaşacağız. Bir başka dersimizde ise will, shall konusu üstünde duracağız. Şimdi be going to yapısının öznelere göre çekimlenmiş halini bir tablo olarak görelim.
Şu anda ekranda örnek cümlelerimizi görmektesiniz. Bu cümlelerin tamamı olumlu cümleler. Ekranın sol kısmında gördüğünüz cümleler uzun halleriyle yazılmış cümleler. Yani kısaltmaların kullanılmadığı cümleler. Yan tarafta, sağ tarafta aynı cümlelerin biraz daha kısaltılmış hallerini göreceksiniz veya görmektesiniz şu anda. Ben ilk önce I öznesiyle başlayan cümleyi çözmek istiyorum. I am going to leave. Leave, ayrılmak, terk etmek anlamına geliyor. Cümlenin ilk kısmında be yapısının değiştiğini görüyorum. Be going to yapısı am going to yapısına dönüştü. Bu durum diğer özneler için de söz konusudur. Be üç şekle dönüşecektir. Is, am veya are. Ve hemen arkasından da going to'yu alacaktır. Dikkatle bakarsanız tüm cümlelerin bu şekilde kurulduğunu da göreceksiniz. İlk öznemizden devam edelim. I am going to leave. Ben ayrılacağım. İkinci bir cümlemize geçtik şimdi. You ile başlamış. You'dan sonra are going to geldi. You are going to leave. Sen veya siz ayrılacaksınız. Fiil yine yalın halde, bir önceki cümlede de olduğu gibi. Peki kısaltmalarına bakalım bir de aynı cümlelerin. I am going to yapısında am'de bir kısaltma söz konusu. Kesme işareti gelince A harfi kayboldu ya da düştü diyelim biz ona. I'm going to leave. You are going to leave. Peki bu cümle nasıl bir şekle dönüştü? Şimdi bunu inceliyoruz. You're going to leave. Yine kısaltmadan sonra A harfinin düştüğünü görüyorum. Dikkat ederseniz ilk harfler kayıp. A harfi. Yine burada da A harfi. Bir sonrakinde de İ harfinin kayıp olduğunu göreceksiniz. Kısaltmalar bu yapı için bu şekilde. Devam edelim. He is going to leave. He is going to leave. Fiillere yine dikkat edelim. Hepsi yalın halde. Kısaltması he is going to leave. She is going to leave. Kısaltmasına bakıyoruz. She is going to leave. Bir başka öznemiz yine üçüncü tekil. It is going to leave. It's going to leave. Çoğul öznelerimizdeyiz. We are going to leave. Are geldi, dikkat edelim. Hemen arkasından going to. Bu yapıları ayırmıyoruz, dikkat edin. Am, is, are dedikten hemen sonra going to yapısını getiriyoruz. Birleşik gibi düşünün. Kısaltmasına geçelim. We are going to, we're going to leave. Son kalıptayız. Son öznede they are going to leave. Kısaltmasına geçelim. They're going to leave. Aynı cümlelerimizi şimdi olumsuz yapıyoruz. I am not going to leave.
Değişen tek şey olumsuzluk eki olan not sözcüğünün am ve going to'nun arasına gelmesi. Bunun dışında cümlelerimizde hiçbir fark yok. Fiillerin olduğu bölüme dikkat ederseniz tüm cümlelerde yine yalın halde onları göreceksiniz. Going to yapısında cümlelerimiz ister soru olsun, ister olumsuz cümle olsun, ister olumlu cümle olsun hiç fark etmez. Biz daima fiili yalın halde kullanıyoruz. Bir sonraki cümleye geçtik. Burada da you are not going to leave şeklinde bir cümle görüyoruz. Olumsuzluk ekleri bu yapıda hep be'den sonraki bölümde yer almakta. Be dediğimiz bölüm bizim am, is ve are diye kullandığımız bölümdür. Bakın I am dedikten hemen sonra not sözcüğü geldi. You are dedikten sonra da yine aynı sözcüğü görüyorum. Going to ile ifade devam etmekte. Son olarak da fiili görüyorum. Gelelim diğer bir özneye. He is not going to leave. She is not going to leave diğer bir cümlemizde. It is not going to leave. Son iki örneğimize bakalım. Çoğul örneklerimiz bunlar. We are not going to leave. They are not going to leave. Tercüme edecek olursak bu cümleler nasıl bir anlam içeriyor? Bir de ona bakalım. Mesela şu cümleye bakabiliriz. He is not going to leave. O ayrılmayacak. O terk etmeyecek. Şuraya bakalım bir de. We are not going to leave. Biz ayrılmayacağız. Biz terk etmeyeceğiz. Aynı cümleleri kısaltma kullanarak da yazmak mümkün mü? Evet, mümkün. Mesela I dedikten sonra I'm not şeklinde kısaltma yapabiliyorum. I'm not going to leave. Daha kısa yazılmış ve daha fazla tercih edilen bir cümle yapısı oldu bu. Devam edelim. You hemen yanına böyle bir kısaltma aldı. A harfinin düştüğüne dikkat edin. Tahtamızın dışına çıktık biraz. Evet. Şöyle yapalım o zaman. You're not going to leave. Bir başka tarzda da bunu yazabiliriz. Şuraya dikkat ederseniz burada kısaltmaları ben açıklamıştım. You aren't going to leave. You aren't going to leave. Gelelim diğer bir öznemize. He is not demiştik. Şimdi bunu kısaltacağız. Cümleye he's not diye başlayabilirim. He's not going to, pardon, going to leave. He's not going to leave. Daha kısa hali var mı? Var. He isn't going to leave. He isn't going to leave. Burada gördüğünüz kısaltmaları tüm öznelerimizi tabi uygun olması şartıyla, mesela are gelecek bir özneye isn't getiremezsiniz. They isn't diyemezsiniz mesela. Uygun olan özneye bunlardan herhangi birini tercih edip kullanabiliriz kısaltmalardan. En çok tercih edilen hangisidir diye soracak olursanız son bölümde yer alanlar en çok tercih edilenlerdir. Vurgulamak isterseniz cümleyi, üstüne basa basa bir şeyi söylemek isterseniz en baştaki bölümü tercih edebilirsiniz. Soru cümlelerinde ise özneden hemen sonra gelen am, is ve are going to'dan ayrılarak cümlenin en başına geçecektir. İnceleyelim. I am, am I going to? You are going to, are you going to? He is going to, is he going to? Şu bölümde gördüğünüz am, is, are sözcükleri burada en başta yer almakta ve sonrasında özneler veya zamirler, son olarak da going to ile devam eden cümlenin ilk kısmını görüyoruz. Yukarıda tüm öznelere göre çekimlenmiş halini görmek mümkün. Bir de yukarı inceleyelim. I am going to neye dönüşmüş? Am I going to leave? Fiil yine aynı şekilde going to'dan hemen sonra geliyor ve yalın halde. You ile başlayan cümlemiz are you going to leave şeklinde. Is he going to? Bakın is başta. Is he going to leave? Is she going to leave? Is it going to leave? Are we going to leave? Are they going to leave? En başta üç kelimeden birini görüyorum. Am, is, are. Hemen arkasından öznemiz ve sonrasında going to artı fiili görüyorum. Going to artı yalın haldeki fiil. Biz örnek olarak cümlelerde leave fiilini kullandık. Tabii çok daha farklı fiilleri de kullanmak mümkündür. Yeter ki fiilimiz yalın halde kullanılsın.
Bu arada çok sık yapılan bir hatayı anlatmak istiyorum. İngilizce'de büyük harf olan I harfi I harfi olarak yazılır. Büyük I harfi şeklinde. Dolayısıyla Türkçedeki gibi düşünmeyiniz ve lütfen büyük harfle I harfi yazmayın. Yani İstanbul yazıyorsak bile bunu büyük I harfiyle yazmamız lazım. İnternet ortamında yazıp karşı tarafa gönderdiğimiz e, bu şekildeki bir büyük I harfi karşı tarafa farklı bir sembol olarak gidecektir. Ayrıca alfabesinde de, İngiliz alfabesinde de büyük I harfi I harfi olarak yazılır. Lütfen bu konuya da dikkat edelim. Çünkü Türkiye'deki dil öğrenen kişiler bu hatayı çok sık yapıyor. Buna da böylece değinmiş olalım. Sorular sadece az önce gördüğümüz şekilde sorulmuyor. Bunun haricinde W H questions dediğimiz soru ifadelerimiz var. Bunlar how, what, why, when, where, who gibi sözcüklerden oluşmakta. Bu sözcüklerin yeri cümlenin en başıdır. Bakın işaretlememizi de yapalım. Gördüğünüz gibi cümlenin en başında biz bu soru kelimelerini görmekteyiz. Hemen arkasından da am, is, are ifadeleri geliyor. Sonrasında özne ve going to artı fiili görüyorum. Az önce görmüş olduğumuz sorulardan tek farkı en başta soru kelimelerini görüyor olmam. What, where, how, what, who veya çok başkaları da yine kullanılabilir. İnceleyelim ve çevirelim Türkçe'ye bu soruları. What are you going to buy? Ne satın alacaksın veya ne satın alacaksınız? Going to'yu Türkçe'ye ecek acak olarak çevirmek mümkündür. Tabi gelecek zaman anlamından bahsediyorum. Where is your sister going to buy materials? Kız kardeşin nereden materyalleri satın alacak? Bakın where dedikten hemen sonra is geldi, sonra özne geldi. Going to yapısı, fiil, bakın yalın halde fiil, sonra da nesne geldi. How are you going to go? Bu cümleyi özellikle kurdum çünkü go kelimesi going to ile nasıl kullanılır bunu çok karıştıranlar var. Going to'dan hemen sonra go fiilini herhangi bir fiil gibi yalın halde yazıyoruz. Burada going to olması buraya go gelmeyeceği anlamına gelmez. Bu fiili de kullanabiliyoruz. How are you going to go? Nasıl gideceksiniz? Veya sen nasıl gideceksin? What is he going to do? O ne yapacak? Who's going to be there? Orada kim olacak?
Tüm bu cümlelerde özneden, pardon, e, soru kelimelerinden hemen sonra am, is, are sözcüklerine dikkat. Sonrasında özne geldi. Going to, yalın haldeki fiil ve nesnemiz. Peki son cümlede neden ben bir özne görmüyorum? Who'dan sonra is geldi. Sonrasında direkt going to kalıbı geldi. Hemen cevaplayalım. Zaten bu soru, who sorusu kim anlamına geldiği için özneyi sorgulayan bir sorudur. Bundan dolayı biz buraya ayrıca bir de özne getirmedik. Yoksa anlamda bozukluk oluşurdu. Gelecek zamanda kullanılabilen zaman zarfları hangileridir? İşte bu sorunun cevabı şu an ekranınızda. Başlayalım incelemeye. Tomorrow, yarın. Next week, next month, next year, next Wednesday gibi gelecek hafta, gelecek ay, gelecek yıl, gelecek çarşamba anlamlarına gelebilecek ve next'le başlayan bir başka ifade. In two days, in ten minutes, iki gün içinde, on dakika içinde anlamlarında bir başka kalıp in ile başlıyor. Dikkat edelim. Two days from now, şimdiden itibaren iki gün içinde. Five years from now, bugünden itibaren beş yıl içinde. Soon, en kısa zamanda. Today, bugün. This morning, bu sabah. Tabi burası değişebilir. Bu akşam, bu öğlende diyebilirsiniz. Tonight, bu gece anlamında. Bu ifadeleri cümlemizin başında veya sonunda kullanabilmekteyiz. Hangi durumlarda biz going to yapısıyla cümleler kurma ihtiyacı duyarız veya hangi durumlarda kullanmamız doğrudur? Şimdi de bunu beraber inceleyelim, görelim. Öncelikle şunu belirtelim. Önceden tasarlanmış, planlanmış bir durumdan bahsediyorsak, herhangi bir planımız, bir tasarım kafamızda, herhangi bir niyet, bir düşünce ki bu önceden de tasarlandı, planlandıysa biz bu durumda bu yapıyı kullanabiliriz. Örneklerimiz var. Buna güzel örnekler var ekranda. Bunları beraber çözelim. I'm going to watch the next program. Sonraki programı izleyeceğim. Cümlemiz acaba doğru bir dil bilgisi yapısında mı? Bir de ona bakalım. Özneden hemen sonra am is are going to'yu görüyorum. Fiil de yalın halde. Zaten sonra da nesne gelmiş ve doğru bir cümle. I'm going to watch the next program. Bir başka cümlemiz iki özne içeriyor. İki kişiden oluşan bir özneyi içeriyor. Jessica and Vicky. İki kişi oldukları için çoğul sayılırlar ve are'la devam eder cümle. Are going to Fiilimiz yine yalın halde, dikkat ederseniz. Are going to spend six weeks in the States. Jessica ve Vicky, in the States dediği Amerika oluyor. Amerika'da altı hafta geçirecekler. Planlandığını anlıyoruz. Bize zaten bu düşünceyi, bu fikri veren going to kalıbının kullanılmasıdır. Olumsuz bir cümle var. My friend isn't going to diye başlıyor bu cümlemiz. Neden isn't geldi? Çünkü arkadaşım diye başlamış. Ya he ya she. Neticede tekil bir özne olduğu için biz burada is kullandık. Cümle olumsuz olduğu için isn't going to yapısıyla devam ettik. My friend isn't going to have any lunch. Arkadaşım herhangi bir öğlen yemeği yemeyecek. Yani öğlen yemeğini bugün hiç yemeyecek anlamında bir cümle. Devam ediyoruz. Bu cümle de doğruydu. Fiilimiz yine yalın halde. Kalıp doğru şekilde sıralanmış. Yine iki özneli bir cümle. Alex and Ann are going to travel abroad next year. Abroad yurt dışına demek. Cümlenin sonunda zaman zarfını görüyoruz. Burası cümlenin başında da olabilirdi. Cümlemizi çözümleyelim ve inceleyelim. Özne iki kişi olduğu için are. Hemen arkasından going to ve yalın haldeki fiili görüyorum. Cümlemiz bu şekilde başladı. Nereye? Yurt dışına gelecek yıl seyahat ediyorlar. Alex and Ann are going to travel abroad next year. İki kişi, Alex ve Ann, bu ikisi gelecek yıl yurt dışına seyahat edecekler. Cümlemiz bize bunu ifade etti. Going to yapısının kullanılması bu cümlenin, daha doğrusu bu düşüncenin önceden planlandığını ve tasarlandığını da göstermekte. Bir başka cümlemiz. I'm going to, hemen işaretleyelim bu bölümü de. I'm going to do lots of work this evening. Buradaki work iş anlamında veya şey anlamında. Bu akşam çok şey yapacağım. I'dan sonra hemen am geldi. Going to ile devam eden cümle yalın haldeki do fiilini aldı. Doğru bir cümle. Başka bir cümledeyiz. Güzel bir cümle. Burada belirtmek istediğim bir yapı var. Bunu göstermesi açısından çok hoş bir örnek oldu. Am, is, are. Bunlardan sonra just kullanabiliriz. Going to'dan önce, am, is, are'dan sonra. I'm just going to make a quick phone call. Buradaki just sadece anlamında. I'm just going to make, fiil yalın halde dikkat edersiniz. Make a quick phone call. Telefon araması yapmak için bu kalıbı kullanırız. Make a phone call.
Peki ne demek istedi bu cümle? Sadece hızlı bir telefon araması yapacağım. Can you wait for me? Benim için bekleyebilir misin? İkisi bir diyalogtan alınmış bir cümleydi. Bundan dolayı ayırmak istemedim. Son cümlemizi görelim. Niyet, önceden tasarlanmış, planlanmış bir duruma. Son örneğimiz şu şekilde başlamış. Soru cümlesi olduğu için en başta is görüyorum. Is Jonathan going to apply for the job? Jonathan iş için başvuracak mı? Şu kalıp başvurmaktır. Birlikte kullanılır. Evet, iş için başvuracak mı? Yani böyle bir düşüncesi var mı? Böyle bir planı var mı anlamında. Eğer bir olayın gerçekleşeceğine dair çeşitli belirtiler varsa ve biz bu yöndeki fikrimizi veya tahminimizi dile getiriyorsak going to yapısını kullanabiliriz. Örneklerimize bakalım. My sister is going to have a baby in March. Kız kardeşim Mart ayında bir bebek sahibi olacak. It's nearly nine now. Neredeyse dokuz aylık oldu diyor. Buradan biz bu durumun gerçekleşeceğini anlıyoruz ve bundan dolayı going to yapısını kullanıyoruz. Şu ikinci cümleyi kastediyorum. Neredeyse dokuz aylık oldu diyor. Buradan going to yapısının çıkacağını anlayabiliriz. Bir başka cümle, bu cümleyi özellikle seçtiğimi de belirteyim. Do you think it's going to rain? Neden burada bir soru cümlesi olmasına rağmen yapı olumlu bir cümledeki bir yapıyla aynı? Şimdi bunu anlatayım ben size. Do you think fikir soran bir sorudur. Sence diye başlar. Do you think it's going to rain? Sence yağmur yağacak mı? Burada do you think kullanıldığı için biz ayrıca bir soru kalıbı kullanmıyoruz. Öncelik şu kalıbındır, do you think kalıbınındır ve biz bu kalıp kullanıldığı için ayrıca soru kalıbı oluşturmuyoruz. Lütfen buna dikkat edin. Evet, sence yağmur yağacak mı diye bir soruydu. Biz bu soruyu da incelemiş bulunduk. Bir başka cümledeyiz. I've eaten too much. Çok yedim. I'm going to be ill. Hasta olacağım diyor. I'm going to be ill. Kalıbımızı işaretledik. Evet. İnsanlar hissedebilir, değil mi? Look at the time. Saate bak. It's two o'clock. Saat iki. They aren't going to come now. Artık gelmeyecekler. Saat muhtemelen bu bir toplantı veya belli bir saatte bulunulması gereken bir yer. Saat ikide belki de görüşülecek ve saat ikiyi gösterdiği için de artık gelmeyecekler diyor. They aren't going to come now. Fiil yalın halde kalıbı görüyorsunuz. Look at those black clouds. Şu kara bulutlara bak.
It's going to rain. Yağmur yağacak. I feel terrible. I think I'm going to be sick. Çok kötü hissediyorum. Sanırım I'm going to be sick. Sanırım hasta olacağım. Benzer bir cümle görmüştük. The economic situation is bad now. Ekonomi durumu şu anda kötü and things are going to get worse. Ve bir şeyler veya her şey are going to çoğul olduğu için are going to kullandık. Are going to get worse. Daha da kötüye gidecek. Son cümlemiz look out. Dikkat et diyor. Those books çoğul olduğu için are going to kullandık. Fall on your head. Dikkat et, kitaplar başına düşecek. Fiilimiz yine yalın halde. Şu ana kadar gördüğümüz bütün cümlelerde fiillerimiz zaten hep yalın haldeydi. Herhangi bir öneriyi veya teklifi reddederken de biz yine bu yapıyı kullanabiliyoruz. Bir örneğimiz var, bakalım. I'm sorry but I'm not going to walk. Çizelim hemen şurasını. I'm not going to walk half a mile in the rain. Üzgünüm ama yağmurda yarım millik bir yolu yürümeyeceğim veya yağmurda yarım mil boyunca yürümeyeceğim. Mil ayrı bir ölçü birimi, mesafe birimi. Yani ne demek istedi bu cümlede? Alt tarafta İngilizce açıklaması var. Bir de oradan bakalım. I don't want to. İstemiyorum. I'm not willing to walk. Yürümek istemiyorum. Bu anlamı vermek istiyorsak cümlemize going to yapısını olumsuz haliyle kullanabiliyoruz. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bu video ve çok daha fazlasını ingilizce video nokta com'da bulabilirsiniz. Ayrıca YouTube üzerinden kanalıma da abone olabilirsiniz ve eklediğim her videodan böylece yine haberdar olabilirsiniz. Son bir adres de Twitter üzerindeki sayfamız. Buradan da yine bize ulaşabilir, sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, iyi çalışmalar diliyorum.